Saçlarım. Saçlarım. Onlara bir şey olmuş. Aa. Sen de yap.
Zeynep. Zeynep. Ne?
Geldim.
Ne oldu senin saçına?
Ben çıldırdım. Saçlarım çıldırdı. Benim saçlarım çıldırdı.
Düzeltirim o zaman. Ben senin annenim.
Hadi. Ne zaman ya, ben senin gibi anne olmaz olsun. Ha anneciğim.
Merhaba kız. Ay, ay. Ne sesi o? Ne bu? Bu
Bu olsa olsa kesin
kesin ne?
Enchantimals sesidir.
Kesin bana bir parti yapmışlardır.
Hı hı. Dur, diğer kızlardan boynuzluyu çağırıyorum.
Hadi şimdi geriye. Ne? Hadi onu çek.
Çılkını çıkarma, yeter artık. Sen de biliyorsun ki farkındasın. Buraya gel.
Ih.
Buraya gel.
Eh.
Buraya gel.
Yok.
Hadi.
Aa!
<laughs>
Ay ne yapıyorsun ya? Toplarımızı kırıyorsun. Toplarımızı kırma bizim.